İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu patiğimizi yapacağız. Çeyizlik tığla yapılan çok şık bir patik. Ayakta çok güzel duruyor ve yapılışı da oldukça zevkli. Bunun için ben Ören Bayan ip kullandım. Lacivert rengi tercih ettim ve tığımız 5 numara. Bunun için önce 15 tane zincir çekelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen yalancı alıp yanına batıyoruz. Bu şekilde 11 tane trabzan yapacağız. Benim genelde patiklerimin uçları hep aynı şekilde oluyor. 11 trabzan yapana kadar devam edelim. 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11. 3 zincir çekiyoruz. Hemen yine batıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Tekrar 3 zincir. Bu sefer karşılıklı batıyoruz. Demin nereye battıysak bakın burada hemen uç burada buraya batıyoruz. Bu şekilde burası da 12 olacak. 11 zincirle beraber 12. Yana gelene kadar bu şekilde arttırmalarımızı yandan yapıyoruz. Ben genelde hep ön ve arka 7 sıra oluyor ve 49 ilmekle yapıyorum. Bu modelde de 49, yani tam geldi 49 ilmek. Şimdi yana geldik. Yan tarafta yine bakın battığım yere gene batıyorum. Yanına batıyorum. Aynı yere batıyorum. İki kere burada iki tane arttırmış oldum. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Bu ortalarda arttırma yok. Sadece yanlarda, sağ ve sol tarafta yanlarda arttırıyoruz. 49 ilmek olana kadar bu şekilde devam edeceğiz. Ve 7 sıra. Bakın gene yana geldik. Yana batıyorum. Bir daha batıyorum. Battım. Yine aynı yere battım. Burada arttırma işlemimizi yaptık. Şimdi normal trabzanımıza devam ediyoruz. Bakın uç kısmı oldu bile.
Bakın bu yanı da göstereyim. Aynı şekilde devam edelim sonra. Bakın hep tek battım. Bu yan tarafa gelince bakın battım. Tekrar aynı deliğe batıyorum. Yanına battım. Tekrar aynı yere. Arkadaşlar bu şekilde devam edelim. Ön ve arkayı saydığımız zaman toplam 7 olsun. Toplamda 14 sıra olacak ve 49 ilmeğimiz olacak. Bu şekilde olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi 7 sıramı yaptım ve 49 ilmekle yaptım. Şimdi modelimizi yapacağız. Bakın. Şimdi şuradan hemen başlayarak şu en alt kısmı yapacağız. Şimdi hemen 3 zincir çekiyoruz önce. 1, 2, 3 zincir çekelim. 1, 2, 3. Trabzana yalancılı batıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Battığımız yerin aynısına batıyoruz. Bakın 3 zincir çektik. 3.'ye battık. 1, 2, 3. yere battık. 3 zincir çektik. Aynı yere battık. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz gene. 1, 2, 3 yere yalancısız batıyoruz. Bir kere battık. Yanına battık. 2. Bir daha yanına battık. 3. Bakın yan yana yaptık bu sık iğneleri. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü deliğe batıyoruz. Tekrar 3 zincir. Aynı yere batıyoruz. Yalancılı. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Yalancısız batıyoruz. 1 battık. İkinciyi battık. Üçüncüyü battık. Bakın şu şekilde oluyor. Tekrar 3 zincir. 1, 2, 3.'ye batıyoruz. Tekrar 3 zincir. Aynı yere batıyoruz. Bakın. Toplamda şu şekil olan yalancılı battığımız 3 tane olacak. Bakın 1, 2 ve 3 kere olacak. 3 zincir çektik. 1, 2, 3. trabzana battık. 3 zincir çektik. Aynı yere battık. Tekrar 3 zincir çektik. 3. yere sık iğne yaptık. Bu sık iğneyi 3 kere yan yana yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu normal kalan yerimiz, şimdi bu modeli koyduğumuz yer bitti. Burayı normal trabzan yapıyoruz. Arka kısım normal trabzan. Buraya kadar geldim. Şimdi 4 zincir çekiyoruz burada. 1, 2, 3, 4. Bakın demin yaptığımız yere yalancı alıyoruz ve buraya 5 kere batacağız. 1, 2, 3 4 5. 5 kere doldurduk trabzan. Şimdi tekrar 4 zincir çekiyoruz. Şimdi buraya 3 tane sık iğne yapmıştık. Buraya şimdi 2 tane yapıyoruz. 1 yaptık. 2 yaptık. Bitti burası. Şimdi tekrar 4 zincir. Buranın içini yine 5 kere dolduracağız trabzan. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyoruz ve bu 3 sık iğne olan yere 1 battık. 2 battık. İlk geçişte 3 kere batmıştık. Şimdi 2 kere sık iğne yaptık. Şimdi tekrar 4 zincir. Buraya 5 kere batıyoruz trabzanla. 2 3 4 5. Yalancılı batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar 4 zincir ve bu normal buraya geçiş işlemimize devam ediyoruz. Arka kısım normal oluyor çünkü. Bakın bu trabzan olacak. Burayı bu başa gelene kadar tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Şimdi burada tekrar 4 zincir çekiyoruz. 2 3 4. Şimdi buraya demin 5 kere battığımız yere şimdi sık iğne batı yapacağız buraya. 2 3 4 5. 5 kere batmıştık. Şimdi 5 kere yalancısız battık. Şimdi burada 7 tane zincir. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyoruz. Şu ortaya batmadan direkt buraya, yine burayı da sık iğne yapıyoruz. 5 kere 2 3 4 5. Bakın şu şekilde ortaya yapmadan direkt karşıya hemen. Şimdi yine 7 zincir. 1 2 3 4 5 6 7. Burada gene ortaya batmıyoruz. Yalancısız. Hemen bu trabzanlarımızın başına sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi burada tekrar 4 zincir ve buraya trabzanımıza yine devam edeceğiz. Bu başa gelene kadar bu alt kısım, burası trabzan oluyor. Burayı yapalım. Modele geldiğimiz zaman tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben başa kadar tekrar geldim. Şimdi bakın şu şekilde. Şimdi ben 3 zincir çekiyoruz. 1 2 3 zincir. Burada demin sık iğne yapmıştık ya. Şimdi burada 1 2 tekrar sık iğne yapıyoruz. 2 ve 3 sık iğne yapıyoruz. Burada 1 2 3 zincir çekiyoruz. Demin burada 7 zincir çektiğimiz yerin tam ortasına batıyoruz yalancılı. Tekrar 3 zincir. Battığımız yere aynı şekilde gene batıyoruz. Bakın şu şekilde olacak. Tekrar 3 zincir. Yalancısız buraya batıyoruz. 3 tane batacağız. 1 2 3 battık. Tekrar 3 zincir. Bu battığımız demin 7 zincir yaptığımız yere trabzanla batıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yere batıyoruz. Tekrar 3 zincir. Burayı tekrar sık iğne yaptığımız yere aynı şekilde 3 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi sık iğne bu şekilde. Tekrar 3 zincir. Trabzanımıza yine devam ediyoruz. Bakın bu altta kalacak olan trabzan. Tekrar başa gelince devam edelim. Evet, ben bu tekrar başa geldim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bakın bu demin 3 tane yapmıştık ya. Şimdi burada 1 sık iğne gene bir daha yanına battık. Bakın bu çiçeğimiz bitti. Şimdi 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Zincir çektik ve buraya tekrar ilk başta yaptığımız gibi 5 kere yalancılı batıyoruz. 3 oldu, 4 oldu, 5. Bakın bir çiçeğimiz bitti. Tekrar çiçeğe başlıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir tekrar. Burada buraya yalancısız batıyoruz. Tekrar batıyoruz. Bakın şu şekilde. Tekrar 4 zincir. Bakın bu yuvanın içine tekrar yapıyoruz. 5 kere yalancılı batacağız buraya. 2, 3, 4, 5. Tekrar 4 zincir. Buraya şimdi 1 battık. 2 battık. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar bakın bu bitime geldik gene. Tekrar burayı trabzan yapıyoruz. Bakın burası bitti. Şimdi yeniden bu alt kısmı yapalım. Modeli geçince yine beraber yapalım. Evet, başa tekrar geldik. Burada şimdi yeniden 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptık. Şimdi yine bu ortada bizim işimiz yok. Tekrar buraya geçiyoruz. Bu 5 kere yalancılı battığımız yere tekrar sık iğne yapacağız. 1 battık, 2 sık iğne, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde tekrar 7 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptık. Ortada yine işimiz yok. Burayı tekrar sık iğne. 5 kere her trabzanın başına sık iğne yapacağız. 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi tekrar 7 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptık. Tekrar bakın şurada işimiz bitti orayla. Şimdi yeniden trabzan yapıyoruz buraya. Trabzanlı olan bölümümüzü yapıyoruz. Tekrar başa gelince yine beraber yapalım. Evet, tekrar bu başa geldik. Şimdi 1, 2, 3, 4 çektik. Burada ne yapıyorduk? Ortaya batıyoruz yalancılı. 7 tane zincir çektik. Onun ortasına batıyoruz. Tekrar 3 zincir çek. Aynı yere bat.
Bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu demin yalancı yaptık ya 5 tane. Şimdi 1, bir tane atlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Yalancılı buraya batıyoruz ortaya tam. Tekrar 3 zincir çek. Aynı yere bat. Tekrar 4 zincir. Sık iğne olan yeri tekrar sık iğne yapıyoruz. İlk başta bırakıyoruz. 1, 2. Burayı da sık iğne yapıyoruz. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 yaptık. Tekrar bu zincir çektiğimiz yere batıyoruz. Yalancılı. 3 zincir çek. Yine aynı yere bat. Tekrar zincirimizi çekiyoruz. Trabzan olan yere tekrar devam edeceğiz. Bu trabzanımızı yine aynı şekilde yapacağız. Başa gelene kadar devam edelim. <clears throat> Tekrar başa geldik. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu bakın buradaki yuvayı yine batacağız 5 kere. 1, 2, yalancılı batıyoruz. 3, 4 ve 5. Bakın 5 kere battık. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Burada 1 batacağız. 2 battık. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Tekrar bu yuvaya 5 tane trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bakın modelimiz şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektik. 1 battık. 2 battık. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Yeniden bakın şu yuvaya 5 kere trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Tekrar trabzanımıza devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde ön kısım hemen hemen bitti. Şu şekilde olması lazım sizinki de. Bakın altta 3 çiçek yaptık. 1, 2, 3 çiçek. Üstte 2. Şimdi tekrar 3 çiçek. Bu şekilde yeniden trabzanımızı bitirip bu başa gelince tekrar birlikte yapalım. Evet, tekrar başa geldik. Şimdi burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Burada 5 kere battığımız yer, buraya yine 5 kere yalancısız batacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 kere battık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. Burada tekrar hemen direkt karşıya geçiyoruz. Burada işimiz bitti. 1, 2, 3, 4 ve 5.
Yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptık. Burayı tekrar 5 kere batıyoruz. Yalancısız 2, 3, 4 ve 5. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Ve bakın şu şekilde devam ediyoruz. Trabzanımızı yine o başa gelene kadar devam edelim. Tekrar başımıza geldik. Bakın burada tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Sık iğne demin 5 kere yapmıştık ya. Burada şimdi tekrar bu başta bir tane bırakıyoruz. 1, 2, 3, 4 yaptık. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Burada demin 7 tane çektiğimiz zincire, pardon burada 3 çekeceğiz. 3 zincir çekip bakın burada battığımız yere çiçek için model koyduk ya, şimdi buraya 4 kere batacağız. 2, 3 ve 4 tane trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir çekip arkaya dönüyoruz. Çünkü artık modelimiz bitti. Yan kısmı yapacağız. Şimdi tekrar buraya 4 kere batıyoruz. Zincirle beraber 4 olacak. 3, bakın 3 oldu. 4 oldu. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Buraya bir yalancısız battık. Bir daha yalancısız battık. Bakın bu kısmı yaptık. Tekrar 1, 2, 3 zincir çek. Karşıya trabzana batıyoruz. Burası tekrar trabzan olacak. Bu altı ayağa gelecek kısım. Bakın burası şu şekil oldu. Yan kısım ayağımızın yani şu tarafını yapıyoruz. Orta bitti. Şu kısmı yapmaya başlıyoruz. Şimdi tekrar bu trabzan olan yere gelene kadar devam edelim. Bu başa geldik. Buradayız. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz tekrar. Bakın bu demin sık iğne yaptığımız bu tarafta. Şimdi burayı ne yapıyoruz? Bir tane bırakıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Tekrar burada 1, 2, 3 zincir çekeceğiz. Ve buraya 4 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4. Şimdi tekrar 3 zincir çektik. Arkaya dönüyoruz. Bir battık. Zincirle beraber 2 oldu, 3 oldu. Şimdi 4. Bakın buraya 4 tane trabzan yaptık. Burası böyle. Şimdi 1, 2, 3 yapıyoruz. Burayı demin battık ya. Şimdi burayı 1 sık iğne 2. Buradaki çiçeğimiz de bitti. 1, 2, 3 battık. Tekrar trabzan devam ediyoruz. Şimdi bu yan kısmı yapıyoruz. Artık ortada modelimizde hiçbir şey kalmadı.
Bakın şu şekilde. Bu çiçeğimiz bitti. Tekrar gelirken yeniden çiçek koyacağız. Buraya bakın. Bu yan tarafta da toplam 2 tane olacak. Bu baştan beraber sayarsak 1, 2, 3, 4 tane çiçeğimiz olacak. Ona göre bakın bizim daha 2 tane daha çiçeğimiz yapacağız. Şimdi tekrar bu başa gelene kadar devam edelim. Tekrar başa geldik. Bakın tekrar modelimizi koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yapıyoruz. Hiç burada işimiz bitti. Ne yapıyoruz? Karşıya geçiyoruz. 1 battık. 2 yalancılı battık. 3 yalancılı battık. Dördüncüsünü battık. Şimdi 1, 2, 3 zincir çek. Arkayı dön. 2 oldu. Çektiğimiz zincirle beraber 3 oldu. 4 oldu. Şimdi burada ne yapıyorduk? 1, 2, 3 yapıyoruz. Tam ortaya yalancılı batıyoruz. 3 zincir çek. Yine aynı yere yalancılı batıyoruz. Bakın tekrar yine modelimizi koyacağız. 1, 2, 3 yaptık. Trabzanımızı şu şekilde devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar şu şekilde olacak. Sonra içini 5 kere dolduracağız. Bu şekilde böyle devam edelim. Ta ki 2 tane çiçeğimiz şu şekilde toplam 4 tane çiçeğimiz olacak. Bu 4 tane çiçeğimiz olana kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu tarafa kadar geldim. Normal bakın bu çiçeklerimizi bitirdik. Dediğim gibi toplamda 4 olacaktı. 1, 2, 3, 4 yaptık. Normal trabzan yapıyoruz. Şimdi bu modelin üstüne de bakın şu zincir en son çekmişiz zincir. Buraya 1, 2 battık ortaya. Bir dışına batıyoruz. Bir tane direğe. Şimdi 2 tane daha zincire. Normal bu 4 trabzanımızı yapıyoruz. 4. 1, 2, 3 zincir çekip arkaya dönüyoruz. Aynı şekilde gene devam ediyoruz. Evet, şimdi geriye döndük. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu şekilde trabzan yaparak da 4 sıra yapacağız. Şu yan kısmını yapıyoruz. Bakın şurada 1, 2, 3, 4 trabzan yapacağız. Ben şimdi topuğu koyacağım. Topuk için yine dediğim gibi bakın şu bu tarafı saymayalım. Şuradan ilk bakın şu taraf ve bu taraftan sayalım. Ortada 7 ya da 6 kalacak. Benim 7 tane kalıyor. Şimdi burada 2, 4, 5 yapıyorum. 6, 7, 8, 9 yapınca ortada 7 tane kalıyor. Tekrar bu tarafta yine 9 kalıyor. Bunun içinde 1 sık iğne, ikincisi 3, 4, 5, 6, 7'yi yaptım. Şimdi normal yine trabzanımızı yapıyoruz buraya. 1 yaptım, 2, Üçüncüsü, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bakın dediğim gibi sağda ve solda 9 tane kaldı. Ortada 7 sık iğne yaptım. Buraya tekrar 2 kere batıyorum. Zincirin olduğu yere. Tekrar bu direğe batıyorum bir tane. Ortaya gene 2 tane olacak trabzan. Normal bu 4 tane trabzanımızı aynı şekilde yapıyoruz. 3 zincir çekelim. Arkaya dönelim. Bu sık iğnenin olduğu yere kadar yapalım. Evet arkadaşlar, sık iğnenin olduğu bölümüne kadar geldik. Şimdi burada normal buraya kadar trabzanımızı yaptık. Şimdi buraya bir batıyoruz. İkinciyi batıyoruz yalancı. Bakın 3 tane kaldı. Bunu çekiyoruz. Yine bir batıyoruz yalancısız. İkincisini batıyoruz. Bakın 3 tane kalıyor. Çekiyoruz. Bir daha 1, 2, bakın bu sonuncusu, bunu da burada en sonda 7 tane yaptığım için ben 4 tane kaldı. Şimdi normal trabzanımıza aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın şu şekilde olacak. Burası şu şekilde. Başa kadar gelelim tekrar. Evet arkadaşlar, geldim, geri döndüm. Sık iğnenin olduğu yerdeyim şimdi. Burada da 1, 2, 3. Bakın 4 tane kaldı. Bunu birden çekiyoruz ve buradaki işlemimiz bitiyor. Şimdi bu başa kadar gene trabzanımızı yapıp devam edeceğiz. Burası bakın normal trabzan yapıyoruz burada. Başa geleceğiz. Başa geldikten sonra topuk kısmını yapıp bitireceğiz. Daha sonra boğazına koyduğum süsü yapacağız. Evet. Şimdi bakın şöyle tutup hemen patimizin normal şekli bu. Biz şu şekil arkadan yapıyoruz. Şuradan batacağız. Şu ilmeğimizi buradan çekeceğiz. Şu şekilde yapalım. Bir de zincir çekelim. İyice sabitleştirmek için. Şimdi her trabzanın başına bakın şu şekilde sık iğnemizi geçelim. Ta ki şu alt kısma gelene kadar. Ondan sonra da ipimizi kopartalım. Sonra şu baştaki şu kirpiğimizi yapacağız.
Evet arkadaşlar, bitirdim. İpimi koparttım. Bakın şu şekilde oldu. Şimdi normal bir tane zincir çekelim. Şuraya arkadan başlayalım ki ipi saklarken arkada kalsın. Bir zincir çekelim. Bir daha şuraya sabitleyelim. <clears throat> Sık iğne ile 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekip hemen bakın yalancı alıyoruz. Bunun içine şu çektiğimiz zincirle beraber toplam 4 tane trabzan yapacağız. 3 oldu. Bakın 4. 2, 4 oldu. Şimdi bunu bakın şu şekilde duracak. Bunu şuradaki köprüye değil hemen bir tane atlayıp öteki diğer köprüye yapıyoruz. Tekrar 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yalancıyı alıyoruz. Yalancıyla beraber batıyoruz. Başta çektiğimizle beraber 2 trabzan oldu. 3. trabzanımız, 4. trabzan oldu. Bakın bu şekilde. Normalde buraya batmıyoruz. İkincisine bir tane atlıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çek. Yalancıyı al. Trabzan yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Bakın bu şekilde. Önümüzdekine değil bir tane atlıyoruz. Bakın şu köprüye değil şu köprüye yalancısız batıyoruz. Bu işlemi de buraya gelene kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, patiğimiz bu şekilde bitirdik. İpimizi koparttık. Oldukça şık ve zevkli giden bir modelde. Bu şekilde patiğimizi bitirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, patiğimiz bu şekilde bitirdik. İpimizi koparttık. Oldukça şık ve zevkli giden bir modelde. Bu şekilde patiğimizi bitirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.